Hepinize selam millet, benim adım Eren ve FIFA 23'te Chelsea videosuyla karşınızdayım.
Bugün
Evet, hatırlarsanız şey Rebuild yapmıştık, Tottenham Rebuild yapmıştık. Ben de bunun üstüne Chelsea Rebuild videosu yapmak istedim. Chelsea'nin kaç kat milyonun transfer bütçesi var? 165 milyon euro transfer bütçesi var. İyi para, iyi para, iyi para. Kadrosu da bu şekilde Chelsea'nin, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi biz bu kadroya bir ayar çekelim abicim. Bu kadro böyle olmaz. 4-2-3-1 alıyorsun ilk başta kadroyu. Şöyle Sterling buraya, buraya tamam. Sol bek tamam. Sen sola bak git. Buraya Reece James'i koy. Buraya Cucurella'yı koy. Ardından Ben Chilwell de varmış bu arada. Erken yanlışlıkla çıktık. Ben Chilwell'i koy buraya. Cucurella'yı Kante yeriyle değiştir. Jorginho kalsın. Sol kanat yap Sterling'i. Sağ kanada da Hakim Ziyech var, onu koy. Kai Havertz'i de Mason Mount yerine koy. Evet, böyle yaptığımızda kadro daha iyi oldu. Kepa yerine de Mendy'yi koyarsak sol kanat santrafor MOO MO Loftus-Cheek yerine bunu koyalım. Bence kadro yeterli. Transferler yapacağız. Şimdi bu kadroyu daha da güçlendireceğiz. Şuraya bir tane Cucurella koysak aslında daha mantıklı olur ya. Cucurella neredesin Cucurella? Burada. Şuraya bir tane Cucurella koyalım. Ben transferleri yapayım arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, transferlerimi bitirdim ve şimdi sizlere transferlerimi göstereceğim. De Bonus kiraladık. Genç oyuncularımızı kiraladık. Altyapıdan oyuncu çıkardım Arnold diye. Onu da kiralık gönderdim. Empo diye. Bunu da kiralık gönderdim. Gallagher'ı da gönderdim. Betenelli'yi Beşiktaş'a sattım. Castolo'yu kiralık gönderdim. Çukur bunu kiralık gönderdim ve transferlere geçelim. Pau Torres aldım 58 milyona. Artık bu bizim adamımız oldu. 83 rating 58 milyona geldi. Kovacic'i sattım United'a. Kimi aldım 162 milyona. Bilerek bu yüzden bu kadar pahalıya aldım. Para bitsin diye. <laughs> Yoksa bu kadar pahalıya almazdım. Hakimze'yi sattım. Cody Gakpo'yu aldım 70 milyona sağ kanada. Thiago Silva'yı sattım. Azpilicueta'yı sattım. Loftus-Cheek'i sattım. 3 transfer yaptım. Onlar da ve kadronun son hali bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar, görmüş. Bence çok iyi bir kadro. Bu kadro Şampiyonlar Ligi'ni alır. Ratingler böyle görmüş olduğunuz gibi. Mason Mount Havertz'i geçmiş, onu bir oynatalım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ratingler, yedeklerimiz de yerli yerinde efendim. Şampiyonlar Ligi gruplarımızı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle puan durumu diyelim. Şuradan Şampiyonlar Ligi diyelim ve bakalım gruplarımız Milan, Chelsea, Salzburg, Zagreb. Biz bu gruptan çıkarız. Ocak 1'e geçelim bakalım. Ocak 1'de neler olup neler bitiyor. Ocak 1'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ocak 1'e geldik. Şöyle geri çıkıyorum. Menajer puanım gayet güzel gözüküyor. Overall'ları bayağı artmış overall'lar. Görüyorsunuz overall'lar böyle. Santraforumuz kötü. Aubameyang kötü sadece. Puan durumunda ligde 5.yiz. 3 mağlubiyetimiz var. 7 beraberliğimiz, 10 galibiyetimiz var. Gene ligde 5. aynı Tottenham videosunda olduğu gibi. Emirates FA Cup'ta ilerliyoruz. Carabao Cup'ta ilerliyor muyuz? Carabao Cup'ta ilerlemiyoruz. Cardiff falan var, çok saçma. Şampiyonlar Ligi'ne gruplardan çıkıp Napoli ile eşleşmişiz. Gruplardan birinci çıkmışız. Mağlubiyet almamışız Şampiyonlar Ligi'nde Napoli gruplardan ikinci çıkmış ve bizi çekmiş kurada. Gol kralı var mı diye bir şöyle bir bakıyorum o oyuncu istatistiklerinden. Heung-min Son gol kralı 16 golle. Bizden kim var abi? Bizden Sterling var 8 golle. Asist kralı Jorginho diyor 7 asist. 20 maçı çık Jorginho ya. Ronaldo 8 asist, asist kralı. De en fazla gol yemeyen maç çıkarmış. Bizim kalecimiz Mendy 4 tane gol yemeyen maç çıkarmış. Jorginho oynamış diye gösteriyor ama kimi artı 3 gösteriyor. O yüzden yüksek ihtimalle kadro merkezinden toplam verime bakalım. 11 gol 3 asistle Raheem Sterling, Reece James sağ bekten 10 gol 2 asist. 10 gol 3 asist. Aubameyang kötüymüş. Mason Mount 6 gol 4 asist. 3 gol 2 asist. Geri kalan futbolcular da ekranlarda, merak varsa bakabilir. Onun dışında şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeki Napoli maçımıza geçelim. Ara transfer döneminde transfer yapmayacağım. Napoli maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, Napoli maçımıza geldik. Basın toplantımı yaptım. Napoli'ye karşı deplasmandayız ilk maçta. Bastım, bakalım ne oluyor Napoli'ye karşı. 2-2 berabere kalıyoruz. Kvaratskhelia son saniyede 60 87. dakikada. Rövanşa geçelim. Bakalım rövanşta neler olacak. Evet, Napoli maçına geldik. Rövanştayız. Koulibaly çok yorgun. Koulibaly yerine ben oraya birisini koymak istiyorum. Kimi koyacağım biliyor musunuz? Fofana gel abi. Wesley Fofana oynasın Koulibaly yerine. Bastım. 3-0 yeni güzel. 3-0 güzel. 5-2. Çeyrek finaldeyiz. Bakalım çeyrek finaldeki rakibimiz kim olacak? Çeyrek final rakip Olympique de Marsilya. Bunu da çok kolay bir şekilde yenebileceğimizi düşünüyorum. Bence çok kolay yeneriz. 1-1 berabere kalıyoruz. Nasıl oluyor böyle bir şey ya? Rakibi biz küçümsüyoruz. 1-1 berabere kalıyoruz. Son dakikada atmışız. O zaman rövanşta bence her türlü kazanırız. Geçelim Marsilya maçının rövanşına. Evet, Marsilya'ya karşı 1-1 berabere kalmıştık. İkinci maçtayız şimdi. Haydi çocuklar ve yaparsınız oğlum siz. Marsilya elenecek takım değilsiniz siz dedik ve zar zor Marsilya'yı eledik. Cody Gakpo 2 gol atmış. Broja da 2 gol atmıştı geçen maçta ve bu maçta beraber. Helal olsun çocuklar. Yarı finaldeyiz bakalım. Yarı finaldeki rakibimiz kim olacak? Bence Milan olacak. Bence. Milan oldu harbiden. <laughs> Bence harbiden Milan oldu. Tamam, şimdi şöyle sakince dur abicim. Tamam, buradayız. Bizim seviyemize göre çok kolay takımlar geldi ve çok şanslıyız bunun açısından. Ballıyız yani. Şimdi balımızı da Milan'la beraber kullanacağız. Milan'da yeni çocuklar yaparsınız siz. 2-2 berabere kalıyoruz. Patrick Schick'i almışlar santrafora. 2 gol atmış o. Bize goller Kante ile Kai Havertz'ten gelmiş. Helal olsun çocuklar. Bakalım rövanş maçında kazanabiliyor muyuz evimizde? Ve Milan'a karşı bakalım yarı finalde rövanşta elebilecek miyiz? Haydi çocuklar, ben size inanıyorum. Yes be! Milan'ı eledik ve ilk sezondan Chelsea'de Şampiyonlar Ligi finaline kaldık. Top penaltılarda eledik Milan'ı. Rakibimiz kim hemen onu öğrenelim buradan. Barcelona olmuş finaldeki rakibimiz. Barcelona elemiş, kim elemiş görmedim ama Şöyle takvime geçelim. Oradan şu maça geçelim. O maça geçmeden klasik sezon değerlendirmemizi de yapacağız. Evet, Barcelona maçına geldiğimizde şöyle geri çekiyorum arkadaşlar. Menajer puanım birazcık kötü gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Puan durumu diyorum. Puan durumundan Premier Lig diyorum. Premier Lig'de 5. sırada bitirmişiz. 5 puanlı Newcastle geçmemişiz. Kötü oldu o. 65 puanlı 75 golle atıp 55 gol yemişiz. Emirates FA Cup. Emirates FA Cup'ı Manchester City almış. Everton'a karşı penaltılarda 4-3. Biz nerede elenmişiz? Çeyrek finalde City'ye elenmişiz. Karabağ Kupa kim almış? Manchester United Liverpool'a karşı 2-1 almış. Süper Kupa Real Madrid Frankfurt'a karşı 3-2 almış. Avrupa Ligi Juventus Inter'e karşı 2-1 almış. İtalyan finali olmuş Avrupa Ligi'nde. Konferans Ligi'ni de Nice Villarreal'e karşı 2-1 almış. Şampiyonlar Ligi finali de şimdi zaten biz oynayacağız. Onun dışında overall'ları merak eden arkadaşlar, overall'ların son hali bu şekilde. Bunu geçen birisi var mı diye baktım, yok. Ama ben burada Kai Havertz mi oynasın santrafor'da, Broja mı oynasın bilmiyorum ama Aubameyang'ı neyse oynatalım gene de, o kadar getirdi bizi buralara. Reytinglerin son hali bu olduğunuz gibi. Onun dışında ofisten oyuncu istatistiklerine bakalım. Premier Lig gol kralımız var mı? Emirates değil, Premier. Luis Diaz Liverpool'dan 25 gol atarak gol kralı olmuş. Bizde Cody Gakpo 5. 21 gol atmış. Asist kralı De Bruyne 10 asistle Ronaldo'yu geçmiş De Bruyne. Jorginho da 9 asistle 4. Guaita Crystal Palace'da en fazla gol yemeyen maç çıkartan kaleci olmuş. Bizim Mendy'miz de 9. sırada 7 tane gol yemeyen maç çıkarmış. Toplam verime de şöyle bakalım. 29 gol 12 asist, en fazla verim sağlayan futbolcumuz Cody Gakpo olmuş. Ardından Raheem Sterling gelmiş. Sonra Mason Mount, sonra Aubameyang, sonra Reece James. Geri kalan futbolcular şöyle ekranlarda görmüş olduğunuz gibi, meraklısı varsa bakabilir efendim. Evet, her şeyi gösterdiğimize göre o zaman hiçbir eksiğimiz yok. Haydi bakalım geçelim maça. Evet, bizim futbolcularımız sahaya doğru geliyor. Helal olsun aslanlarım. Size helal olsun diyorum. Çok iyi oynadınız. Bunu, kupayı hak ettiniz. Diğer yandan Barcelona futbolcular da şimdi yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Ve maç başlıyor. Haydi bakalım. Aha, bir pas hatası. Aubameyang eski takımına karşı atıyor mu? Atıyor. Bir pas hatası. Takımına karşı. Real Madrid. Helal olsun. Helal olsun. Bir pas hatasına rağmen. Erkenden geldiler. Fırsatçılığına kavuşturdu. Bu pozisyonda topu atarken şimdi kimi bıraktı? Mason Mount, Aubameyang, güzel paslaşmalar. Mason Mount. Mason Mount tam vuracaktım. Defans araya girdi. Tüh.
Lewandowski, Pedri şimdi girdi kaldı. Kimi kaybettik, tekrar gene aldık. Cody Gakpo. Cody Gakpo. Gakpo gidiyor. Gakpo yaptı içeri ortasını. Aubameyang, orada bir şeyler oldu. Kaleci Ter Stegen'de kaldı top. Ferran. Güzel pas Frenkie de Jong'dan touch. Reece James'le kullanıyoruz touch'ımızı. Şimdi Kante, ama Kante batırma ya. Batırma bir kere de Kante ya. Jorginho formayı bu yüzden güzel müdahale Pau Torres'ten. Sterling. Sterling bug'lı arkadaşlar oyunda bakın. Yetişemiyorlar Sterling'e. Şimdi Ben Chilwell. Ben Chilwell. Pası yerden Aubameyang geriye çıkardı. Kimi? Kante. Gakpo, kaleci Ter Stegen. Şimdi aldım, tekrar Ter Stegen. Kounde. Kessie. Şimdi Lewandowski. Şimdi kimi? Sterling'e bıraktı. Sterling'den Aubameyang'a. Aubameyang'dan Mason Mount'a. Ondan Aubameyang'a tekrar geçmedi. Top Barcelona'da kaldı. Jordi Alba. Pedri. Şimdi pası. Rafinha. Lewandowski. Pası geçmedi. Joshua Kimmich'ten şimdi Mason Mount çekti topu. Gördü arayı Aubameyang. Yok, Gakpo'ymuş, özür dilerim. Gakpo içeri ortası, deviri. Kante'nin müdahalesi derken Ferran Torres kafayla indirdi. Frenkie de Jong. Kimmich'in müdahalesi. Sterling. Şimdi Aubameyang. Sterling. Ben Chilwell. Sterling. Güzel paslaşmalar. Güzel paslaşmalar bunlar. Vur oğlum Mason Mount. Kötü vuruş. Etkisiz vuruş. Chilwell kafayla indirdi. Ve ilk yarı 1-0'lık skorla bitiyor arkadaşlar. Aubameyang'ın o pas hatasından sonra attığı golle bitiyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ve ikinci yarı başlıyor. Aydın çocuklar. Güveniyorum. Size güvenim sonsuz. Kante ne yaptın? Şimdi Kimmich'ten Sterling'e. Ama ya tüh, çalım denedim de olmadı. Şimdi eyvah, kaptırdık topu Di Lorenzo. Şimdi Kimmich gel, güzel aldı. Kante. Ondan -1 kim la? Oyunun bug'ına bak. Aubameyang. Aubameyang. Ter Stegen. Sterling korneri kullanıyor. Şimdi kafa vuruşu gelmedi. Şimdi Pau Torres vurdu. Di Lorenzo'nun eline çarptı, penaltı. Penaltı noktası işaret ediyor maçın hakemi. İşte bu pozisyonda Di Lorenzo'nun eline çarptığıysa, yo, Pedri'nin eline çarpmış, pardon. Orada bir elle oynama var. Şimdi Cody Gakpo ile kullanınca 68 penaltısı olan adamla niye ben penaltı kullanıyorum? Aubameyang gel buraya. Aubameyang. Aubameyang. Pierre-Emerick Aubameyang. Barcelona Ve Chelsea'de eski takımına Şampiyonlar Ligi finalinde saplamaya devam ediyor. Pierre Emerick Aubameyang. Çok güzel, çok rahat, çok rahat, çok rahat. Kimi? Şimdi Cody Gakpo bıraktı. Pierre-Emerick Aubameyang. Aubameyang yerde kaldı. Maçın hakemi devam ettiriyor. Mason Mount'a doğru geldi. Ferran Torres stoperde ne işi var Ferran Torres'in? Şimdi Raheem Sterling. Pası. Aubameyang, Aubameyang, Aubameyang. Topu kaybetmedi Aubameyang. Şimdi Gakpo'yu oynadı. Cody Gakpo. Ama Jordi Alba'ya faul değil mi hocam? Hocam faul yok mu? Di Lorenzo pası geçti. Pedri, Reece James o bölgede. Kante, Kimi, Sterling, Aubameyang tersten gel. Hat-trick istiyor Aubameyang. Mason Mount yerine biz bir Kai Havertz yapalım abi. Cody Gakpo yerine de kimi, Pulisic yapalım. Cody Gakpo yerine Pulisic yapalım. Onun dışında Kante yerine de kim? Jorginho yerine de kimi alalım? Pardon, Kimmich yerine. Aubameyang'ı buraya direkt bıraktım. Hat-trick yapacak çünkü. Evet, Raheem Sterling. Raheem Sterling. Korneri kullandı. Rafinha kafayla uzaklaştırdı. Frenkie de Jong şimdi Jorginho. Aubameyang. Jorginho, Aubameyang. Tekrar Jorginho. Tekrar Aubameyang. Aubameyang. Pası çok kötü. Çok kötü pas. Aubameyang bitmiş artık ama Ben Chilwell'in çok güzel müdahalesi var ama Aubameyang evet bitmiş abi. Hat-trick yapamaz artık o. Oraya bir Broja çekelim. Oraya bir Broja iyi gider. Lewandowski'den Rafinha'ya. Rafinha. Rafinha gidiyor. Rafinha. Rafinha, Ben Chilwell güzel. Kante. Kai Havertz. Pulisic. Oyuna yeni girdi. Pulisic. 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 Mükemmel bir gol. Çok güzel bir gol. Abi çok güzel bir 20 metre. Mükemmel bir gol. Mükemmel. Of. Aubameyang çıkıyor. Broja giriyor. 3 tane sapladık Barcelona'ya. Penaltı mı? Vermedi penaltıyı, güzel. Pulisic şimdi. Kante. Tekrar Pulisic'e. Pulisic. Şimdi Broja. Broja'dan tekrar Pulisic'e, offside. Tüh ya.
Güzel o paslaşmıştık aslında. Şimdi alırım ben onu. Aldım. Reece James. Verdim pasımı. Pulisic. Tekrar Kante. Tekrar şimdi Pulisic. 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 Dışarı kaleci Ter Stegen. Şimdi Raheem Sterling korneri kullanıyoruz. Broja'ya doğru. Broja kafayı vurdu. Pau Torres. Pau Torres Pulisic'e. Ve buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. O zaman oyuncularımıza geçelim. Oyuncularımız kupayı kaldırsınlar. Bu tarz eğlenceli Rebuild videoları gibi bir sürü FIFA videosu, LoL videosu, diğer oyun videoları kanalımda mevcut. Bu kadar emek veriyorum sizler için. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. O zaman geçelim, oyuncularımız kupayı kaldırsın. Ve oyuncularımız kupayı kaldırmak için geliyor. Mendy, Havertz, Pulisic geliyor. 20 metreden çok güzel bir gol attı. Raheem Sterling geliyor. Kante kaptanımız kupayı kaldıracak şimdi. Ve Chelsea Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Beni buraya kadar izlediğiniz herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.